AREN TV'den hepinize merhabalar. Halkların Demokratik Partisi 27 Ağustos yani önümüzdeki pazar kongreye gidecek ve yeni eş genel başkanlarını seçecek. HDP her ne kadar yeni eş genel başkanları seçse de siyaset sahnesinde HDP'yi pasifize edecek ve tüm yetkilerini Yeşil Sol Parti'ye devredecek. Halkların Demokratik Partisi'nin bu pazar yapılacak kongresinde kim eş genel başkanı olacak merak konusu olmuşken artı gerçekten Sedat Taşkın'ın haberine göre Halkların Demokratik Partisi iki isme eş başkanlık için teklif götürdüğü ve bu isimlerden biri eş başkanlık teklifini kabul ettiğini yazdı. Haberimizin detaylarına geçmeden önce sizler de bizlere destek olmak için öncelikle bu yayını beğenmeyi, kanalımıza abone olmayı, bildirim zilinizi tümü olarak işaretlemeyi unutmayın. Halkların Demokratik Partisi ve Yeşiller ve Sol Gelecek Partisi Yeşil Sol Parti kongre süreçlerine dair çalışmalarını sürdürüyor. HDP'nin 27 Ağustos tarihinde Dünya Ticaret Merkezi'nde gerçekleştireceği kongre çalışmaları neredeyse tamamlandı. Artı Gerçek'ten Sedat Taşkın'ın haberine göre partinin yeni eş genel başkanlarının belirleneceği kongrede HDP MYK üyesi Sultan Özcan ve 27 dönem milletvekili Kemal Pekgöz'e eş başkanlık için teklif gittiği öğrenildi. Sultan Özcan teklifi kabul ederken Kemal Pekgöz ismi ise henüz netleşmedi. HDP pazar günü olan kongresini gerçekleştirecek. HDP eş genel başkanları Pervin Buldan ve Mithat Sancar kongrede aday olmayacaklarını açıklamıştı. HDP kongresinde yeni eş genel başkanlar seçilecek. Bu kapsamda bir süredir partide belli isimlerle görüşmeler gerçekleştiriliyordu. Kongre günü yaklaştıkça isimler de netlik kazanmaya başladı. Artı Gerçeğin parti kaynaklarından edindiği bilgiye göre HDP sivil toplum örgütlerinden sorumlu eş genel başkan yardımcısı ve HDP MYK üyesi Sultan Özcan, HDP 27. dönem milletvekili Kemal Pekgöz'e eş başkanlık için teklif gittiği belirtildi. Pekgöz'ün yurt dışında yaşamasından kaynaklı adaylığa şimdilik olumlu bakmadığı belirtilirken Sultan Özcan ise teklifi kabul ettiği öğrenildi. Evet değerli dostlar, ekranda gördüğünüz Kemal Pekgöz ve Sultan Özcan ve bu iki isme eş başkanlık için teklif götürüldü. Sultan Özcan teklifi kabul etti. Kemal Pekgöz de yurt dışında yaşadığı için teklife sıcak bakmadığı belirtiliyor. Evet değerli dostlar, her ne kadar HDP eş başkanları değişse de çok önemli değil diye düşünüyorum. Çünkü HDP'yi pasifize ederek hakkındaki kapatma davası nedeniyle Tüm yetkilerini Yeşil Sol Parti'ye devredecek ve siyaset sahnesinde Yeşil Sol Parti'nin Eylül ayında yapılacak kongresinde yeni parti ismi ve yeni eş başkanlarla siyaset sahnesinde yer alacak. Bunun için önemli olan Yeşil Sol Parti'nin kongresi diye düşünüyorum. Bu benim şahsi fikrim. Geldik bir haberimizin daha sonuna. Bir daha görüşmek dileğiyle. Kendinize çok iyi bakın. AREN TV ile kalın.